Renault Captur 2020 model aracımızın orijinal ekranına geri görüş kamera montajı. Çizgilerimiz hareketlidir. Araç dönüş yönüne göre çizgilerimiz hareket eder. Aracımızda park sensörümüz aktif şekilde çalışmaktadır. Aracımızın harici olarak gizli özelliklerini açtık. Aracımıza Eco tuşuna sürüş modları ekledik. Sport, MySense ekranda da birebir orijinal şekilde değişmektedir. Artı olarak aracımıza kablosuz CarPlay özelliğimizi ekledik. Kablosuz bir şekilde müşterimiz kullanabilecek. Müşterimize hayırlı olsun.